Bu iki besinin bir araya geldiğini düşünün. Ortaya tam bir şifa deposu çıkıyor. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlığı olanların sarımsak ve limon suyu kürünü sıkça yapmaları gerekiyor. Limon suyu ve sarımsak kürünün işte muhteşem faydaları. Bu kürün en önemli faydalarından biri bütün damar iltihaplarını tedavi eder. Tıkanan damarları açar, damar sertliklerini ve hipertansiyonu engeller. Her çeşit romatizmal ağrıları geçirir. Kireçlenmeyi engelleyip eklem yüzeylerinin yenilenmesini sağlayarak ağrıları keser. Kolesterolü düşürür. Zararlı yağların yakılmasını sağlayarak zayıflatır. Vücudun bağışıklık sisteminin sağlığı açısından çok etkilidir ve her türlü alerjiyi, özellikle de damarsal kökenli ve strese bağlı cilt alerjilerini kökünden önler. Vücudu toksinlerden arındırıcı etkisi vardır. Vücudunuzu gençleştirir, kansere karşı korur. Vücuttaki şeker oranını dengeler. Vücuttaki şişkinliği gidererek dokularda ödem oluşmasını önler. Mide ve on iki parmak ülserini tedavi eder. Böbrek ve safra taşlarını eritir. Felç ve inme riskini azaltır. Sinirde bulunan aksiyon potansiyelini düzenleyerek ileri refleks hızını artırır. Beyin hücreleri ve tüm sinir sistemlerini yeniler. Kalp krizi riskine karşı kalbi güçlendirici etkisi vardır. Limon sarımsak kürünün malzemeleri: iki litre saf limon suyu, kırk diş sarımsak, iki litrelik cam kavanoz. Yapılışı: Limon suyu sarımsak karışımını hazırlarken öncelikle karanlık bir ortam tercih etmeniz gerekmektedir. Çünkü limon ışıkla temas ettiğinde faydası azalır. Sarımsakları yıkamadan soyun. Havanda yardımıyla sarımsakları ezin. Kavanozun içine dövülmüş olan sarımsakları ilave edin. Ardından kavanozun içine yeterli miktarda limonu çekirdekleriyle birlikte sıkarak ilave edin. Doğal sarımsak kullanırsanız kürünüz daha etkili sonuçlar verir. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kavanozun kapağını sıkıca kapatın. Kavanozu siyah bir poşete koyarak muhafaza etmelisiniz. Çünkü ışık geçirmeyen bir ortam oluşturmalısınız. Limon ve sarımsak karışımını yirmi beş gün boyunca her gün çalkalamanız gerekir. yirmi beş günün sonunda kürünüzü uygulayabilirsiniz. Uygulanışı: her gün içmeden önce kavanozu çalkalamalısınız. yirmi beş gün bekletmiş olduğunuz bu karışımı sabah kahvaltıdan otuz dakika önce yarım çay bardağı içiniz. yirmi beş gün bu şekilde uyguladıktan sonra on gün ara vermeniz gerekiyor. Sonra yine yirmi beş gün uygulamalısınız. Her gün aynı saatlerde iç.